Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legendary'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son Ice'da kalmıştık ve şimdi onu da geçmeye çalışıyoruz. Evet, Ice buraya geldik. Düşmanlarınızın elit liderlerinin kampını buldunuz. Oba, güzel. Elit heykeline yakın. Yukarız kardeşim, bizim için sıkıntı yok. Hemen madenci, madenci, madenci. Ama bunların da madenciler maksimum. Ama bizimkiler daha fazla. Ama bu ne? Arkadaşlar eyvah madenci. Hayır Ahmet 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 gel buraya. Arkadaşlar bu ne? Abo arkadaşlar Spartalı'nın kaskına bakın. Mızrağına bakın. Bizimkinin de kalkanı sadece full. Eyvah çabuk Ahmet basalım. Bunlar saldırıya geçer herhalde. Ahmetler. Lan tek bir tane Ahmet var burada. Bir tane daha mı gelecek? Eyvah arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Abo. Şimdi ay Ahmet geliyor full. Abo arkadaşlar saldırıyorlar. Eyvah biz nasıl geçeceğiz? Saldırın. Lütfen saldırın. Hop. Bum. Hop. Bum. Hadi öldürün. Uçan vuruş. Şaya. Kaçma lan. Gel lan buraya. Arkadaşlar şuna bakın ya. Hop. Evet arkadaşlar onun ağzına burnunu kırıyoruz. Ahmet sen ön öndesin ha, unutma bunu. Arkadaşlar o neydi öyle? Şimdi de Ahmet basıyorlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane okçu. Arkadaşlar ben okçuya da bir tane isim vermek istiyorum. Ona da ne isim versek? Arkadaşlar bunu okçunun ismini siz verin arkadaşlar. Ben vermiyorum. Siz vereceksiniz. Siz verin. İstediğiniz bir ismi yoruma yazın. Ben en güzelini karar vereceğim ve ona kalp, like ve açıklamada yorum yazacağım. Hadi bakalım bekliyorum. Oba bin beş yüz altınımız oldu. Şimdi bir tane dev basalım. Devden ağzınızı burnunuzu kıracağız oğlan. Okçu Ahmet sen, pardon Ahmet diyorum ya. Okçu sen gel. Şunlara bakın hala madenciler çalışıyor ya. Hop tam on ikiden arkadaşlar bakın tam filmden. Anam gelir gelir. Oba. Al bakalım. Ölsü kökünden. Hop sen de al. Sen de öl. Tamam. Abo bunlar da okçu basmışlar. Bak gördüm. Gördüm onların da okçusu maksimum. Arkadaşlar bunlar bayağı zorlu gözüküyor. Okçuyu öldürmem lazım benim. Dev gelmiş.
Oba okçu da öldü. Tamamız. Şimdi şu Ahmetleri öldürelim. Al bakalım. Ense kökünden. Arkadaşlar tek attı. Oha. Dev. Maksimumsun dev gel. O bir tane de büyücü dayı basalım. Bir tane Ispartalı. Hatta iki tane Ispartalı. Yok ya bir tane. Ondan sonra madenci. Üç tane. Yeter mi? Bir, iki, üç. Yok bir tane daha. Abo. Arkadaşlar şimdi hazırsanız saldırıyoruz. Büyücü dayı da gelsin. Gel bakalım. Tamam şimdi saldırıyoruz. Ahmetler devin arkasından kalın ha. Lan Ahmetler dalmayın ha. Biriniz Ahmet bendesiniz. Oy. Hayya. Hay. Hop. Bam. Bam. Şunları madencilerini öldüreyim. Hop. Oy yanlış yere uçtuk arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Eyvah takviye çağırdılar. Dersen ben de abo bu ne biçim bir takviye? Eyvah hemen öldürelim. Hemen öldürmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi çok sıkıntıya girdik. Eyvah okçu okçu. Ahmet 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 gelin gelin. O bu Spartalılara bakın ya. Şu devi öldürmemiz lazım. Heh deve vuruyorum arkadaşlar. Ağızlarını burunlarını dağıtacağım onların. Alın bakayım. Hop. Bir tane madenci öldü. Ona bakıyordum ben de zaten. Eyvah devemiz ölüyor. Eyvah çabuk Ahmetler koşun. Arkadaşlar ne yapacağız? Aha dev öldü. Evet arkadaşlar dev, bizim de devimiz ölüyor. Evet büyücü dayıları. Halledelim sizi. Seni. Arkadaşlar takviye birliklerini yendik. Tek de bunları da yendik arkadaşlar. Bu iş bizde. Victory kazandınız. Bakalım ne yazıyor? Düşmanlarınız Dark Mountains'tan son bir direniş için kaynaklarını ve ordularını bir araya topladı. Dikkatli olun. Ne geleceğini bilemezsiniz. Evet. Çok doğru söylemiş bu. Evet arkadaşlar çöle geldik herhalde. Bakalım. Aynen arkadaşlar. Isis'ı şimdi burada bitirdik ve çöle geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu da yeneceğiz. Ve final bölümü bugün. O finallerini de yeneceğiz. Heykellerinizi yıkacağız. Bekleyin siz. Oyna dedik. Başlıyoruz. Son direniş. Aha son. Son mücadele. Oba. Ne gelecek acaba merak ettim.
Tüm düşman, düşmanlarınız bir araya geldi ve topraklarını aldığınız için sizi bitirmeye yemin etti. Eyvahlar olsun. En iyi seçeneğiniz onları fethederek elde ettiğiniz tüm teknolojileri kullanmak. Evet, düşmanlarınızın heykellerini yıkın. Tamam. Heykellerini mi? Bir saniye arkadaşlar, burada çoğul eki kullanılmış. Yani bu demek oluyor ki heykeli yakınca galiba bir şey olacak. Oba dev. Hemen madenci madenci. Hop. Bir tane de Ahmet gelsin bizi korusun. Evet, bunlar ne la? Madencilerin bunlar ne? Abo Spartalı'ya bakın arkadaşlar. Lan kostümlü. Bu ne? Abo. Arkadaşlar burada geliyor. Ahmet çabuk koş koş. Hoppam. Abo kaçırdık arkadaşlar. Beyler geri çekilin, geri geri. Hay. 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 Arkadaşlar onu öldüreceğim. Abo kafa attı. Şimdi sıkıntıya girdik. Kaç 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 kaç. Hayya. Öldüreceğiz seni. Arkadaşlar bunun çok sıkıntılı birisi. Hah tamam, hataya geçelim. Ya da yok defans. Abo bu ne? Hop sen de öldün. Hadi bay. Bu Spartalı da mı geliyor? Eyvah. Arkadaşlar Ahmet gelsin. Ahmetler uçun. Uçun uçun. Eyvah, bu herif bizi öldüreceğine benziyor. yüz sekiz vurduk, güzel. Kafa atacak. Kaçtım. Hop. Hayya. Hop. Hop. Tamam Ahmet, sen kaleye girebilirsin. Okçular onu halleder. Hadi hadi, altışar altışar niye vuruyorsun sen? Öldü. Şunlar da öldü. Oba bunlar her bir saniye dalıyorlar. Bir de okçu basmışlar. Abo arkadaşlar biz de okçu basalım. Tamam, okçuları geri çekildi. Tamam, okçular defende. Bizimkilere bakın arkadaşlar. Biz sizin ağzınızı burnunuzu kıracağız. Evet hadi bakalım. Bu arkalarda bu ne böyle? Volkanlar falan. Bakın arkadaşlar şu patlamak üzere. Acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar final bölüm. Çok güzel olması lazım. Okçu gel. Ateş. Bakalım ta nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu arada e, ateş ettiğiniz zaman şuradaki tuşa bastınız mı? E, orayı gösteriyor. Yani ben böyle ateş ettim, şimdi buraya bastım. Gösteriyor. Aba aba kaç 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 kaç. Kaçın. Eyvah abo bunlar ne? Aha bir tanesini öldürdüm. Eyvah eyvah bunların Ahmetleri saldırıyor. Hoba tek. Hop. Hadi be. Beyler saldırın saldırın. Saldır saldırın. Ya kaçırdım ya, şu okçuyu öldüreceğim. Okçu al sana. Ya tüh. Gel bakayım okçu ya. Beyler defans defansa defansa oba bir tane dev bastık.
Gelirler. Gelin gelin gel. Bir tane okçular. Obo bunlar yine saldırıyorlar. Saldırın. Bir tane okçuyu öldürdük. Sesini duyduk aynen. Ha bak yine kaçıyorlar ya. Al bakayım. Al bakayım. Al. Obo arkadaş o neydi öyle? Aa dev geldi. Abo. Arkadaşlar çok sıkıntı. Benim en az iki tane büyücü dayı çağırmam lazım. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar çok sıkıntılı dev. Vur bakayım. Aferin. Vur bakayım. Aferin. Bizim dev tamam ya. Biz bunlarla saldırırız. Hadi bakalım saldırı. Ama sen gel. Sana işimiz var. Hops. Bye bye. Abu. Dev. Sen bendesin lan dev diyorum. Kaçın kaçın. Kaçın. Bunlardan hiçbir şey beklenmez. Evet. Askerlere ateş edemezsin. Çabuk ol dev. Dev sen de çok yavaşsın. Çaprazlı git. Çaprazlı git. Bakalım geliyorlar mı? Sadece Spartalılar var. Dev gel. Gel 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 gel. Senden onu öldürelim. Bir tane daha dev bastık. Güzel. Bir tane daha madenci basalım. Bir tane de Ahmet. Tamamız. Hop bom. Uçurayım. Hop bom. Hop bom. Çok iyi. Tamam tamam geri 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 geri. Bir tane Ispartalı basıyorum. En iyisi üç tane arkadaşlar büyücü dayı basalım. Yoksa bunlar bizim içimizden geçebilirler. Bakalım yine geliyorlar. Okçuyu çağırmamız lazım. Aha bir tane daha Ispartalı bastım. Eyvah arkadaşlar madenlerimiz de bitiyor. Eyvah o da sıkıntı işte. Vur bakayım. Aferin. Mızraklı sen bendesin. Lan mızraklı dedim Ahmet sen değil. Heh. Şöyle kafa at bakayım. Bum. Aferin. Tamam geçelim. Arkadaşlar bir tane daha büyücü dayı basmamız lazım. O belli ve madenlerimiz bitiyor arkadaşlar. Eyvah bunlar bunların da madenleri bitiyor ama bizim madenlerimiz onlarınkinden daha azaldı. Bir tane daha büyücü dayı bastım. Bir tane daha okçu basmam lazım. Ama yok basamıyorum. Heh tamam okçuyu da bastık. Allah arkadaşlar bu çok zorlu gözüküyor. Arkadaşlar böyle zorlu olduğuna göre çok zorlanacağımıza benziyor. Bir tane daha büyücü dayı bastım. Büyücü dayı gel.
Geç bakayım yerine minyon. Hop sen de geç. Tamam. Okçu gel. Ateş. Bakalım ne yapıyorlar. Mızraklarına hemen kalkandılar. Hop. Hop abi birini mi vurdum? Kime vurmuşum? Şu tam vurmuşum ta o mesafeden. Aa kimi vurdum? Tabii yine bu sefer de madenciyi vurmuşum. Sizin büyücünüz vardı, bizim de yok mu lan? Hemen bakayım. Al. La ölün bir ölün ya. Abu abu. Hops. Ama bir okçu gitti. İkinci okçu neden gitmiyor? Dev mi geliyor? Dev basmamışlardır ya. Yok yok. Yok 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 yok. Abo arkadaşlar bunlar çok sıkıntılı. Bunlar çok iyiler. Evet bir tane de Ispartalı ya da yok. Bir tane daha dev basalım. Kendimizi güvene alalım arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar madenimiz bitti. Bir tane maden bitmiş. Hızlanmamız lazım. Aha arkadaşlar biz en iyisi saldıralım. Ben bu devimiz önden gidiyor. Ahmet sen de bir tane daha veriyorum. Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın, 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 saldırın. Hop bom. Hop bom. Bir tanesini öldürdük mızrağını. Sen bendesin. Hayır sen değil. Sen, sen. Lan sen değil. Neyin acı çıktılar ya? Evet arkadaşlar yıkmaya başladık. Hadi yıkalım şunu. Takviye birlik çağıracaklar. Eyvah takviye birlikte geldi. Devleri var. Arkadaşlar ben en iyisi bu heykele odaklanıyorum. Güzel güzel canını gönderiyoruz. Tamam bir tane daha büyücü dayı bastık. Arkadaşlar final bölümü kazanıyoruz. Kazanacağız. Evet kazanıyoruz. Arkadaşlar win geliyor. Win geliyor. Victory yazacak. Victory. Ar Ana. Kazandık. Ha ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Gölün içinden dev çıktı. Eyvah ne oluyor la? Oha arkadaşlar şuna bakın. Ana ne oluyor? Anam lalla patlıyor. Abo arkadaşlar bu ne? Kaçın kaçın. Abo arkadaşlar o ne öyle? Abo okçu. Abo arkadaşlar bu şunun boyuna bakın ne oluyor? Abo. Ne oluyor ne oluyor? Büyücü dayı sen bendesin. Bir tane yapıştıran.
Yusuf ne zaman çalışacağız?
Abo. Abo arkadaşlar bunlar geliyor. Bu geliyor. Abo arkadaşlar bu çok güçlü.
Abo arkadaşlar bu çok sıkıntı. Abo canı gitmiyor arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. İyi ki devler basmışız. Abo bunlar çok güçlüler. Eyvah eyvah. Arkadaşlar ne yapacağız abo? Gittikçe sayımız azalıyor. Bir sürü Ahmet öldü. Aa, vah. Eyvah kaçın kaçın. Da kaçın. Mızraklılar. Abo. Abo arkadaşlar bu çok güçlü. Eyvah kaç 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 kaçın. Arkadaşlar bu ne böyle? Abo arkadaşlar. Anam yüz seksen vuruyor bir kere. Arkadaşlar çok sıkıntı bu vuruyor. Abo arkadaşlar. Saldırırsak mı arkadaşlar? Saldıralım en iyisi. Başka çaremiz yok. Ispartalı gel. Mızrağı fırlat. Oba tamam. Okçular beni. Ben de. Abo arkadaşım çok güçlü. Ha, arkasını döndü. Arkasını döndü. Eyvah madencilerin hepsini öldürdü. Eyvah arkadaşlar ne yapacağız? Ağlıyor. Arkadaşlar öldürüyoruz. Arkadaşlar öldü. Öldü. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Aa Spartalı geldi bir tane daha. Ne olacak? Abo. Arkadaşlar ne oluyor? Tap. Dokun diyor. Arkadaşlar ne olacak? Abo. Arkadaşlar Spartalı var ya reis adam ya. Ne yaptı? Arkadaşlar final bölüme bakın ne oluyor? Oha. Ana ne oluyor? Congratulations, Immortal is free. Aa, arkadaşlar bitirdik oyunu. Zorluk normal. Süre kırk beş dakika elli sekiz saniye. Toplam süre kırk beş dakika elli sekiz saniye. Ama arkadaşlar bitirdik. dört beş bölümde bitirdik arkadaşlar bu oyunu. Yuppi. Arkadaşlar bunun devamı da gelebilir. Yani başka şeyler de yapabiliriz. Bitirdik. Yaşasın. Arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde e, arkadaşlar oyunu bitirdik. Final bölümünü klasikte bitirdik. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala da abone olabilirsiniz. Yorum da yapın. Yani çok mutlu oluyorum. Arkadaşlar Stick War Legendary yani bitirdik. Çok zorlandık arkadaşlar. O dev neydi öyle arkadaşlar, bir anda heykeli yıktık mı? Ben zannettim kazandık. Baktım dev çıktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.